Herkese selam arkadaşlar. Taraftar Notları kanalına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Kayserispor maçındaydık. Galatasaray şampiyonluğunu ilan etmiş oldu. Şimdi taraftarlara maç hakkında yorumunu soracağız. İyi seyirler.
Alışkanlık bizde çok kötü bir durum.
Acı baba. La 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 la. Acı baba.
Her şey teşekkürler.
Ben bir şey söylemek istiyorum buradan. Lütfen Ali Koç bizi bırakma. Kurbanın olayım gitme Ali Koç.
Ali Koç seni seviyorum.
Ali Koç başkan, Galatasaray şampiyon.
Daha 6. yıldızı takacağız. Ali Koç'la beraber. O olmazsa yapamayız bunu.
Tebrik ederim ama ben Beşiktaşlıyım. Arkadaşlar Fenerli.
Biz burada çalışıyoruz karavanda. Her hafta geldiğimizde Galatasaray her hafta kazanıyor. Yani hakları şampiyon olmak. Ya ben bunu gördüm yani. Bizim stresimizi, sıkıntımızı hiçbir Galatasaraylı yaşamıyor. Takımlar hep arkalarında yani. Bizim yaşadığımız sıkıntıyı da ben Fenerbahçe olarak Ali Koç'a bağlıyorum. Allah onun belasını versin. İnşallah bir an önce şu takımın başından gider. Biz ama kimse istemiyor. Taraftara bile kendini düşman etti. Kendisi de düşman oldu taraftarı üstüne bir de. Biz de böyle uğraşıyoruz işte. Yani
Aynı şekilde ben de Beşiktaşlıyım kendim. Bizimkisi de Robin Hood misali. Fakiri yeniliyor, zengini yeniyor. Arada kaynıyor böyle. Biz her hafta buraya çalışmaya geliyoruz. Geldiğimiz her hafta da kazanıyor adam. Yani kaybetmiyor yani. Böyle gidiyor. Bir Osimhen'i aldılar. Devam ettiler, bırakmadılar adamlar.
Dışında bir Osimhen'i getirmek şu takıma bir yönetimin bir başarısıdır. Bunun da yani bütün ekmeğini yediler. Gerçekten yediler yani Galatasaray olarak. Tebrik ediyorum. Ben daha diyecek hiçbir şeyim yok. Yani hiçbir kötü niyetim yok. Analarının ak sütü gibi helaldir şampiyonlukta.
Çok büyük Barış Alper hayranıyım. Çok seviyorum ve şampiyon olduğumuz için o kadar çok mutluyum ki. Hani biliyordum şampiyon olacağımızı ama hani bunu yaşamak çok ayrı bir gurur. Çok seviyorum. Her zaman arkanızdayım. Evet. Her zaman arkanızdayım. Yensek de yenilsek de hep Galatasaraylıyız.
Merhabalar, kolay gelsin. Şampiyonluk bizim için artık alışagelmiş bir durum. Gerçekten sıkıldık, kutlamayı da bıraktık, çıktık. Ali Koç'a söylüyorum. 5. yıldızını izlesin, muhtemelen ne olduğunu bilmiyordur ama bir görsün burada.
Şampiyon!
Güzel bir maçtı. Kayserispor da güzel oynadı. Ama şampiyon Galatasaray 5. yıldızını taktı.
Bu yapı mapı diyenlere sapı geldi az önce içeride. 5 tane balon vardı. Orijinal 5. yıldız, öyle çakma değil ha. Bildiğin orijinal 5. yıldız geldi. Buradan Ali Koç'a ve Acun Ilıcalı'ya Survivor'da başarılar diliyorum. Görüşmek bak bak bak, izle izle. Boji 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 seta boji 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 seta.
26 bırakın bunları. Biat edin, babanız Galatasaray. Biat edin. Biat edin.
The Special One. Sana sesleniyoruz buradan. Acun'un verdiği dersleri iyi alamamışsın. Ali Koç'tan da iyi ders alamamışsın.
Büyük Ali Koç.
Tabii. Ali Koç oldukça şampiyon olacağız. Yapı yapı dedin. Sapını buradan size kaldırıyoruz. 5 tane yıldızımız Kadıköy semalarında gezecek. Antep'ten buraya geldim. Onun için de buraya geleceğim. En büyük cimbom.
Bu çocuğun bile 4 tane şampiyonluğu var. Bir 11 sene daha Fenerbahçeli arkadaşlar beklemelerini diliyorum. Ananın amına koyayım Fenerbahçe.
Ya birisi Okan geliyoruz geliyoruz diyordu. Nerede o çocuk? Neredesin? Neredesin birader? Okan geldi, sen gelmedin ya.
En büyük cimbom.
En büyük cimbom. Başka büyük yok.
Fenerbahçe 4. yıldızı takmadan Galatasaray gerçek 5. yıldızı taktı. Görün buraları, en büyük cimbom.
Türkiye'nin en büyük cimbom. Şampiyon cimbom. Şampiyon cimbom. Şampiyon Galatasaray.
Mutlu çocuk yetiştirmek istiyorsanız Galatasaraylı olacaksınız.
Şampiyon Cimbom.
Başından sonuna herkesi tebrik ederim. Şampiyon Cimbom.
Bu arkadaş
Hedef 26 şampiyonluğumuz. Şampiyon Cimbom. Şampiyon Cimbom.
Şampiyon kimse baş edemez.
Teşekkür ederim hocam. Evet, ne düşünüyorsunuz hocam? Şampiyon.
Hepsini üst üste koyduk, hepsini.
Taraftar çıldırdı, Osimhen istiyor.
Teşekkür ederiz. Abi Süper Lig şampiyonluğuna her zaman alışkınız. Hedefimiz Avrupa. Ama bugün de çok mutluyuz. Avrupa şampiyonluğu kazandığında daha da mutlu olacağız.
Bu işte sapı Osimhen.
Abi ilk defa maça geldim. Gerçekten mükemmel bir maçtı. Yemin ederim herkes izlesin. 10 numaraydı. Herkese tavsiye ederim. Herkes illa Galatasaray maçına gelin.
Ben Muş'tan geliyorum, böyle bir atmosfer yok. Allah razı olsun başkanımızdan da.
Abi Kenya'dan transfer ettiler beni bizzat.
Ta Antalya'dan buraya kadar geldim abi.
Bir şey diyeceğim ama bunu yayınla. Her sene bam bam bam. Bu kadar kardeşim.
Ben de bir şey söyleyeyim. Hırsızlara, şerefsizlere gerçek şampiyonu kim olduğunu gösterdik.
Bravo.
Osimhen Baba evlatlarını yalnız bırakma Osimhen Baba.
Ben de şöyle diyorum arkadaşlar, rehavete gerek yok. Hedefimiz Avrupa. Şampiyon olduk, eğlendik, bitti. Hedef Avrupa.
Aynen.
Abi torpille 3 sene üst üste şampiyon olunmaz. Torpil de bir yere kadar, oynamak da bir yere kadar.
Hayırlısı abi, sana da kolay gelsin.
Bu çocuk 3 yaşında. Kaç tane şampiyonluk gördüm oğlum? Göster bakayım bir. Oğlum bir tane daha göster. Bugün de oldu. Heh, aferin.
Heh, kaç yıldızımız oldu? Kaç yıldızımız oldu? 5 tane, 5 tane. Göster elini, 5 tane göster. 5. Oğlum 5 lan, Fener'i demiyorum. Galatasaray. Neyse. Bak bütün babalara sesleniyorum. Çocuklarınızı zorlamayın yani. Çocuklarınızı zorlamayın Fenerbahçe babaları. Galatasaraylı olsun çocuklarınız gülsün biraz. Hadi iyi akşamlar.
Selektörcü arkadaş, sana da buradan selam olsun. Çok mücadele ettik bu 5. yıldız için. Hakkımızı da sonuna kadar aldık. Ağlak Mourinho, selamlar sana.
Teşekkür ederim hocam.
Gel oğlum. Bu çocuk, şu gördüğünüz çocuk 7 yaşında 5 tane şampiyonluk gördü. Mos Mourinho'ya selam, crying one. Suyun sesini duyuyor musun selektörcü kardeş? Suyun sesi.
Aynadan bakıyoruz, dikiz aynasından.
Dikiz aynası.
Gelen giden yok.
Bakıyorum bak hiçbir şey yok. Bomboş. Selektörcü bomboş. Bak hiçbir şey yok.
Buradan hepsine selam yolluyoruz.
Ağlamaya devam. Mos Mourinho.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Benim tek söyleyeceğim bir şey var. Osimhen stay with us.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bir sezon boyunca burada takımımızı destekledik. Sadece futbolumuza baktık, takımımıza baktık. Yapı yapı dediler, sonunda tuttular sapı.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bugün itibariyle görev tamamlanmıştır. Hedef 26.
Teşekkür ederim.
Taraftarız biz, çekeriz cefa. Ali Başkan bizi bırakma. Ali Koç'a vurulan eller kırılsın.
Bak bak bak, selektör burada, selektör burada. Beşi bir arada. Beşi bir arada. Oo! 1, 2, 3, kim bomba? Kim bomba? La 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 la. La. Kim bomba? Taraftar çıldırdı, Osimhen'i istiyor. Taraftar çıldırdı, Osimhen'i istiyor.
Taraftar.
Sayın Başkan, bu minik kardeşimizi, minik kızımızı üzme. Osimhen'i istiyoruz. Sizi seviyoruz.
Teşekkür ederim. Düşünüyorsunuz?
Şampiyon! Bizden güzeli yok.
Nasıl geçti hocam sezon?
Süperdi. Her şey çok güzel. Osimhen kalsın, Muslera kalsın.
Evet, çok güzel bir sezon geçirdik. Galatasaraylı olmanın ayrıcalığını bir kez daha yaşıyoruz. İlklerin takımı Galatasaray'la, kardeşimle beraber. Şimdi onun da söyleyecekleri
Bu sene çok özel bir şampiyonluk. Herkesin bizim üstümüze geldiği bir dönem. TFF'siyle, PFK'sıyla, reklamıyla, ajanıyla ama tek büyük var, o da Galatasaray.
Ama O zaman taraftar notları olarak bugün yine tarihe bir not düşen Galatasaray'ımıza teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar hocam.
Yıldız hayırlı olsun.
Teşekkür ederim hocam.
İyi ki Galatasaraylıyız, iyi ki şampiyonuz. 25. yıldız hepimize hayırlı olsun.
Sen gel.
Abi iyi ki Galatasaray var. Galatasaray'ın teknik ekibine, futbolcularına hepsine teke teke teşekkür ediyorum. Biz artık alışıklık kupasını almayı, hedefimiz Şampiyonlar Ligi olması lazım. Takım, teknik direktör ekipten ricamız Osimhen'in bonservisini alsınlar. Biz taraftar olarak bize ne düşüyorsa yapmaya hazırız. Artık hedefimiz Şampiyonlar Ligi kupası olması lazım.
Artık bu Fenerbahçe'ye de biraz acıyın, ona da bir şampiyonluk verelim. Artık bir şampiyonluktan usandık. Bir Fenerbahçe'yi de şampiyon yapın da bir rakibimiz olsun işte ise.
Teşekkür ederiz. Evet, tebrik ederim hocam.
Şarkı söyleyecek bu çocuklar.
İyiler sonunda mutlaka kazanır. Hak ettiğimizi düşünüyorum. Bu kadar basit.
Ali Koç'a selam olsun. Fener ağlama! Fener ağlama!
Bir nesile geçmiş olsun demek istiyorum. 6 yıl fark var şampiyonlukta. Öne geçmeler için dükkanı kapatsak, kilit vursak 7 sene. 7 sene üst üste olmaları bu çok şey bir ihtimal. Bir sene koysan 14 sene. Yani bu demek oluyor ki onlara bir nesillere geçmiş olsun.
Abi, İkinci ligden gelen Kocaeli şampiyon olur, onlar olamaz.
bu fark kapanmaz.
İkinci ligden gelen Kocaeli şampiyon olur, onlar olamaz bu saatten sonra.
Buradan Fener'e ve yönetimine söylüyorum ki hepinize geçmiş olsun. Fener her zaman her yerde en küçüktür ve en küçüklüğünü de her zaman belli eder.
Teşekkür ederim hocam. Var mı?
Demek istiyorum ki lütfen Ali Koç yönetimi bizi bırakmasın. Galatasaray'ını bırakmasın ve her zaman Galatasaray'ın yanında olsun. Teşekkür ederim.
En büyük Galatasaray, en ezikleri Fener ve Beşiktaş.
Ederiz. Mutluyuz bugün. Şampiyon olduk. Stat'tan çıkıyoruz.
Sezon tereddüt ettiğiniz maç oldu mu abi?
Nasıl?
Acaba olacağız mı dediğiniz maç oldu mu?
Hiç olmadı. Galatasaray'dan yana hiç şüphemiz olmadı. İyi ki Galatasaraylıyız. Buradan Fenerbahçe ve Ali Koç'a, Acun Ilıcalı'ya selamlar olsun.
Bravo!
Bravo! Şampiyonuz, mutluyuz. Bravo! Osimhen gitme!
Acun, Ali Koç, yapı yapı dediniz, girdi mi sapı? Size bu kadar söylüyorum.
Teşekkür ederiz. Galatasaraylı olmak bir gurur, Galatasaraylı olmak bir onur, Galatasaraylı olmak bir ayrıcalık. Takımımızla gurur duyuyoruz. Galatasaray taraftarını en fazla mutlu eden, şampiyonluk yaşatan, ilklerin, enlerin, her şeyin takımı. Galatasaraylı olmak bir gurur. Sadece Fenerbahçeli kardeşlerimize şunu söylemek istiyorum. Bizi taklit ederek bize geçemezsiniz.
Ali Koç, Başkan, Fener.
Influencerlarla yolunuza devam etmeyin. Kendi yönteminizi ayarlayın. Galatasaray bir başkadır. Teşekkür ediyorum.
Ne düşünüyorsunuz?
Şampiyon olduk, çok mutluyum. Burada çok bağırdım ama karşılığında gördüm, ben daha çok şampiyonluklar göreceğim.
Teşekkür ederim. Sen Kameraya dön.
Sen de bir şey söyle. Sen de bir şey söyle. Kameraya dön, bir şey söyle. Hadi. Hadi. Şampiyon Cimbom de.
Şampiyon Cimbom'da gidelim hadi.
Şampiyonuz. Biz Galatasaray'ız. Her yerdeyiz. Her zaman Galatasaraylıyız. Deplasmanda içeride biz Galatasaraylıyız. Şampiyonuz. Allah'a çok şükürler olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Merhaba abi. Sonuna kadar hak ettiğimiz bir şampiyonluktu. 10 sene daha Fener'e şampiyonluk helal.
Ali Koç Başkan, Cimbom şampiyon.
Şampiyonluğunu kutluyoruz. Galatasaray'ımız.
Neredesin Ali Koç? Neredesin? Anasını siktimin adamı. Bunları yayınla ama. Yayınla.
Büyük Galatasaray'ımızın şampiyonluğunu kutluyoruz. Çok mutluyuz.
Galatasaray çok nezih bir kulüp.
Aynen.
Çok güzel bir kulüp.
Ünal Aysal'ın dediği gibi
Osimhen bizimle kalsın. Ali Koç ananı götünden sikeyim.
Ali Koç ananı götünden sikeyim.
Evet, mükemmel bir akşam. Galatasaray bizi mutluluğa boğuyor. İnşallah bu başarıyı Avrupa'da da getirirsek Galatasaray'ı bu saatten sonra kimse tutamaz. Nice güzel başarılara diliyorum. Kuzey, bir şey diyecek misin sen de?
Bir şey demek istemiyorum. Galatasaray açıkçası çok güzel oynadı. Ve tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorum takımı öncelikle. Oğlumla beraber maça geldik. Güzel bir maçtı. Fenerbahçe'ye geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Var mısın?
Hadi gidiyoruz. Oğlum söyle bakayım, Icardi de bakayım. Icardi de. Osimhen de var. Osimhen.
Teşekkür ederim.
Taraftar çıldırdı. Osimhen'i istiyor. Tamam mı Kaan? Bağır bakayım Icardi.
Abi Galatasaray'ın şampiyon olmasına çok sevindim. Galatasaray her zaman şampiyondur. Galatasaray şampiyon.
Evet, var mı hocam?
Teşekkür ederiz baba. Diyecek bir şey yok. Sesimiz kısıldı. Şampiyon Galatasaray reis.
Ne söylemek istersin kızım?
Çok şükür şampiyon olduk. Bu sene de şampiyon olduk. Çok mutluyum. İyi ki şampiyon olduk.
İyi ki Galatasaraylıyız.
Evet.
Değil mi?
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Gerçek 5. yıldızı taktık. En büyük Galatasaray.
Teşekkür ederim.
5. yıldız almakla gerçekten her şeyi hak ettik. Biz kesinlikle ve kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle her zaman her daim damarlarımızdaki kanı aslan kessen her zaman biz cimbomluyuz baba. Yanlış anlama.
Bu selektör yapan bir tane arkadaş da herhalde selektör yapmaya devam ediyor. Hala da devam ediyor selektör yapmaya.
Oktarcı mı?
Bilmiyorum artık. Selektör yapan bir arkadaş vardı.
Baba, her ne olursa olsun,
Oradan buradan ona selam söylüyorum. Geçmiş olsun.
Okan diyordu, selektör yapıyorlar. Görüyor musun? Ali Başkanım, Ali Başkanım teşekkürler. Başımızdan eksik olma Ali Başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Babacım Allah'a emanet.
Şampiyon!
Evet hocam, tebrik ederim. Ne düşünüyorsunuz?
Yani her zamanki gibi biz çok alışkınız şampiyonluklara. Şimdi hedef 2026. Türkiye Kupası'nda 20.yi alacağız. Şampiyonlukta da 26'yı alacağız. Ali Koç o avareleri çok da ümitlenmesin. Biz buraya 5'i taktık. 6'yı 7'yi de takacağız.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Evet, ben Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'nden yavru vatandan gelirim. Her zaman anneme söylerim. Aşkımın maçını görmeye gidiyorum. Televizyonu görmeye gittiğimde kulübe.
Şampiyon kim söyle abiye?
Şampiyon Cimbom.
Kim?
Şimdi.
Kim?
Cimbom.
Ben bu çocuğu Bir şey daha söyleyeceğim.
Teşekkür ederim, sağ olsun.
Şimdi bir tane vardı o sinyal yakan.
Evet.
O şey veren neredeydi şimdi gelsin de yaksın sinyalleri de göreyim.
Teşekkür ederim, sağ olsun.
Kıbrıs'tan geldik kardeşim. Zafer inananlarındır. Allah kerim. Allah'ın izniyle 26. herhalde hazırız diye düşünüyoruz. 25 için üzülenlere buradan selam olsun. Görüşürüz.
Şampiyon Cimbom!
Ali Başkan, Allah seni başımızdan eksik etmesin. Kıbrıs'tan sana selamlar ediyoruz. Seni seviyorum.
Hayırlı olsun 5. yıldızımız. Hedef 26 ve Avrupa diyelim. İnşallah Okan Hoca'yla büyük başarılara imza atacağız. Mutluyuz, çok mutluyuz.
Hakkını verelim tribün. Bugün tribün 10 numaraydı, süperdi, mükemmeldi.
Teşekkür ederim.
Şampiyon olduk. Çok mutluyuz. Şuradan taraftarlarımıza sesleniyorum. Okan Buruk'un hakkını az veriyoruz. Gidince herkes değerini anlayacak. Bakın arkadaşlar söylüyorum. Okan Buruk gidince onun değerini çok iyi anlayacağız. Adam bize 3 senede nereden baksan ligde 3 tane mağlubiyeti var kardeşim. Bu adamı başımızın üstünde tutmamız lazım.
Bir ara istifa diyorlardı.
Ya onlar, ben hiç onlardan yana olmadım. Tamam Avrupa'da kötü gitmiş olabilir. Ama oynattığı bir futbol var. Fatih Terim de zamanında 4 sene şampiyon yaptı, sonra Avrupa'da kupa getirdi bizi. Ben inanıyorum, yürekten inanıyorum Okan Buruk'a. Büyük bir ihtimal o da Avrupa'da ses getirecek. Önümüzdeki sene Avrupa Şampiyonlar Ligi'ndeyiz zaten. Büyük takımlarla. Bizim yerimiz orası. Bizim yerimiz Avrupa Ligi değil. Biz Şampiyonlar Ligi takımıyız. Allah'ın izniyle önümüzdeki sene de Şampiyonlar Ligi'nde damga vuracağız. Okan Buruk hocamı ben çok seviyorum. Ben her zaman dediğim gibi onun değerini gidince anlayacağız. Bu Galatasaray taraftarı. Bunu hiç kimse unutmasın.
Çok güzel bir sezon yaşattı Galatasaray. Hiç böyle tereddütsüz maç izledik. Hiç böyle şüphemiz olmadı maç izlerken. Bir kere bile kaygılanmadık. Vallahi çok mutluyuz.
Şampiyon Cimbom kardeşim benim.
Şampiyon Cimbom.
Şampiyon babanız Galatasaray. Bu taraftar
Dans et.
Paçi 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 sento paçi. Buyur abi.
Olduğu gibi bu sene de Galatasaray şampiyon.
Seneye Ali Koç devam ediyormuş. Ne düşünüyorsun?
Ali Koç olduğu sürece Galatasaray şampiyon. Olmasa da şampiyon, sıkıntı yok. Ali Koç ama istifa etti artık, yeter. Bitirdi.
Çok güzel bir maçtı. Valla sesimiz çok gitmedi de ama.
Taraftar çıldırdı, Osimhen'i istiyor. Başka bir şey
Osimhen, 2 dolar verir misin Osimhen için?
Efendim?
2 dolar verir misin kampanya?
10 dolar da veririm. 20 dolar da 100 dolar veririm.
Her şey veririm.
Teşekkür ederim, sağ olasın.